Şu saniyede takdiri ilahi tecelli etse ve vefat etsem ben, söyleyeceğim son bir laf vardır. Ey yüce Yaradan, bana fantastik bir hayat yaşattın.
Cem Cengiz Uzan 26 Aralık 1960 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Annesi Melahat Uzan, babası ise iş insanı Kemal Uzan'dı. Uzan ailesi aslen Sakaryalı olup kökenleri Bosna Hersek'in Saraybosna şehrine dayanıyordu. Cem Uzan'ın Ayşegül ve Hakan Uzan adında iki kardeşi vardı. Çocukluk ve gençlik yılları ailesinin iş dünyasındaki hızlı yükselişine paralel olarak geçti. Babası Kemal Uzan, mütevazı bir sakız satıcılığından başlayarak ticari zekası ve siyasi bağlantılarıyla inşaat sektörünün zirvelerine tırmanmıştı. Adnan Menderes döneminde alınan büyük devlet ihaleleriyle büyüyen yapı ticaret, Ali Sami Yen Stadı gibi ülkenin simge yapılarının inşaatında adından söz ettirmişti. Cem Uzan, bu hızla büyüyen iş imparatorluğunun gölgesinde bir çocukluk geçirdi. Lise eğitimini prestijli İstanbul Alman Lisesi'nde tamamladı. Ardından Amerika Birleşik Devletleri'ne giderek üniversite eğitimi aldı. Bu yıllar onun sadece iş bilgisiyle değil, aynı zamanda küresel vizyonuyla da donanmasını sağladı. 1990 yılı Cem Uzan için bir dönüm noktası oldu. Türkiye'nin ilk özel televizyon kanalı olan Star TV kurarak adeta bir devrime imza attı. O güne kadar devlet televizyonunun tek düzeliğine alışkın Türk halkı Star TV ile yepyeni bir dünyaya adım attı. Bu kanal Uzan ailesinin sadece iş dünyasındaki gücünü değil, aynı zamanda kamuoyundaki etkisini de katladı. Cem Uzan sadece bir televizyonla yetinmedi. Kral TV, Teleon gibi kanalları, Süper FM, Metro FM, Kral FM gibi radyo kanallarını ve Star gazetesi gibi yazılı medyayı da bünyesine katarak devasa bir medya imparatorluğu kurdu. Bu medya gücü aynı zamanda ailenin finans sektöründeki amiral gemisi İmar Bankası'nı da besleyen bir damar oldu. Banka, piyasa koşullarının çok üzerinde sunduğu fahiş faiz oranlarıyla adeta bir para mıknatısı görevi gördü. Kısa sürede milyonlarca mevduat topladı ve bu cazip teklif bankanın ilerleyen dönemlerindeki trajik sonunun da habercisiydi. Futbol tutkunu Cem Uzan, 1992'de köklü kulüp olan İstanbulspor'un başkanlığını üstlendi. Ancak asıl büyük hamlesi 1994'te Türkiye'nin ilk telekomünikasyon şirketi Telsim'i kurmasıyla geldi. Telsim, mobil iletişim devrimini Türkiye'ye getiren öncülerden biri oldu. Olağanüstü bir hızla milyonlarca aboneye ulaşarak telekomünikasyon sektöründe önemli bir oyuncu haline geldi. Bu hızlı yükseliş Telsim'in Motorola ve Nokia gibi uluslararası devlerden milyarlarca dolarlık ekipman ve finansman kredileri almasını sağladı. Hikaye 1998'de Motorola ile yapılan 633 milyon dolarlık kredi anlaşmasıyla başladı. Cem ve Hakan Uzan'ın imzasıyla atılan bu adımlar Telsim'in Motorola ile rehin verilen %51 hissesiyle perçinlendi. Ancak bu krediler ilerleyen dönemlerde dolandırıcılık iddialarının merkezine oturacaktı.
Uzanlar, France Telekom'dan milyarlarca dolarlık teklifler aldıklarını iddia ederek Motorola'dan yeni krediler kopardıklarını öne sürülecekti. Uzan ailesi enerji sektöründe de barajlar kurarak Türkiye'nin en büyük vergi rekortmenleri arasına girdi. Artık 16 milyar dolar olduğu iddia edilen bir servetle 233 şirket yöneten devasa bir imparatorluk kurmuşlardı. 2002 yılı Cem Uzan için iş hayatından siyasete keskin bir geçişin başlangıcı oldu. 10 Temmuz 2002'de Genç Parti'yi kurdu ve kısa sürede genel başkanlık koltuğuna oturdu. Siyasi arenaya girişi tıpkı iş hayatındaki gibi iddialı ve sansasyoneldi. Popülist söylemleriyle halkın nabzını tuttu. Mazot 1 TL olacak gibi unutulmaz vaatleriyle geniş kitleleri peşinden sürükledi. 2002 genel seçimlerinde %7.25 oy alarak büyük bir başarıya imza attı. Ancak o dönemdeki %10'luk seçim barajına takılarak meclise giremedi. Uzan, siyaset sahnesindeki varlığıyla hükümeti ve bazı kurumları sert bir dille eleştirmekten çekinmedi. Fethullah Gülen cemaatine yönelik o dönemde pek kimsenin dillendirmeye cesaret edemediği hain suçlamalarını ilk kez kullanan isimlerden biri oldu. Bu cesur çıkışlar şüphesiz siyasi rakiplerini karşısına almasına neden oldu. Cem Uzan'ın siyasi yükselişi aynı zamanda Uzan İmparatorluğu üzerindeki kara bulutların da toplanmaya başladığı döneme denk geldi. 2003 yılında başlayan iktidarla olan gerilim geri dönülmez bir süreci tetikledi. İlk büyük darbe Çukurova Elektrik AŞ ve Kepez Elektronik AŞ'nin şirketlerinin imtiyaz sözleşmelerinin hükümet tarafından iptal edilmesiyle geldi. Bu karar ailenin enerji sektöründeki devasa yatırımlarına doğrudan bir müdahaleydi. Ancak asıl büyük deprem 3 Temmuz 2003'te İmar Bankası'na tasarruf mevduatı sigorta fonu tarafından el konulmasıyla yaşandı. Bankanın batık olduğu ve milyonlarca mevduat sahibinin parasının usulsüzce Uzan grubu şirketlerine aktarıldığı iddia edildi. TMSF raporlarına göre bankada sigortalı tasarruf mevduatı ile tespit edilen gerçek mevduat arasında 7.5 katrilyon liralık korkunç bir fark bulunuyordu. Bu durum on binlerce vatandaşın mağdur olmasına yol açtı ve büyük bir kamuoyu infialine neden oldu. İstanbul 4. İdare Mahkemesi Cem Uzan'ı bu zararlardan sorumlu tutarak 25 milyar 588 milyon 642 bin 154 TL gibi akıl almaz bir tazminatla cezasına çarptırdı. BDDK, Kemal, Cem, Hakan ve Yavuz Uzan ile Uzan grubuna ait 57 şirket için ihtiyati tedbir kararı aldırdı. Uzan ailesinin medya varlıkları bu süreçten nasibini aldı. Star TV ve Star gazetesi gibi yayın organlarına el konuldu. Telekomünikasyon devi Telsim'de ağır hukuki süreçlerle boğuşuyordu. Motorola ve Nokia ile olan yaklaşık 3 milyar dolarlık borçlar, dolandırıcılık iddiaları New York mahkemelerinde aleyhlerine açılmış davalarla sonuçlandı. New York Federal Bölge Mahkemesi, Uzanların Motorola'ya 4.2 milyar dolar ödemesini ve Telsim'in %73.5'ini oluşturan hisselerin mahkemeye gönderilmesine hükmetti. Bu astronomik meblağ ödenmezse dünya genelindeki mal varlıklarına el konulacağı açıklandı.
Telsim bu borçlar ve hukuki süreçler sonucunda TMSF taraflarından devralındı ve 2005 yılında uluslararası telekomünikasyon devini Vodafone'a sattı. Cem Uzan hakkında vergi kaçakçılığı, dolandırıcılık, zimmetine para geçirme gibi çeşitli suçlardan dava açıldı. Aleyhine gıyabi tutuklanma ve hapis cezaları verildi. Hakkında yurt dışı çıkış yasağı bulunan Cem Uzan, 2009 yılının Eylül ayında kamuoyunun tam olarak nasıl olduğunu bilmediği gizli yollarla Türkiye'yi terk etti. Ailesinin ve kendisinin üzerine çöken hukuki ve mali yükten kaçarak Fransa'ya sığındı. 12 Ekim 2009 tarihinde Fransa'ya yaptığı iltica başvurusu Fransız hükümeti tarafından kabul edildi. Bu durum Türkiye ile Fransa arasında kısa süreli bir diplomatik gerginliğe neden oldu. Hakkında Türkiye'de gıyabi tutuklama kararı çıkarıldı ve Interpol aracılığıyla kırmızı bültenle aranmaya başlandı. 15 Nisan 2010 tarihinde ise Türkiye'de gıyabında 23 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Cem Uzan, Fransa'daki sürgün hayatında Türkiye'deki davalar ile ailesinin yaşadıkları ile ilgili sessiz kalmadı. Ailesinin işlerinin çöküşünün siyasi bir operasyon olduğunu ve bu operasyonun arkasında Fethullah Gülen'in olduğu iddia edildi. Türkiye ile Cem Uzan arasındaki hukuki süreçler ve milyarlarca dolarlık tazminat davaları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde hala devam etmektedir. Zaman zaman Türkiye'ye dönme ve siyasette yeniden aktif olarak katılma arzusunu dile getirdi. 2020'de Genç Parti'nin bir ittifaka katılacağını belirtirken 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimleri için adaylık başvurusunda bulundu ancak başvurusu reddedildi. Cem Uzan'ın hikayesi hala birçok bilinmezlik ve tartışmayı barındıran Türkiye'nin yakın geçmişine damga vurmuş sıra dışı bir yaşam öyküsüdür.